Herkese vasiyetimdir. Eğer ölürsem bu dava boyatlılar için ilelebet kapanacak. Amcalık hakkımı helal etmem. Cemo, Maho, bilhassa size söyleyeyim. Bunu böylece bilesiniz.
Ahmet Besmair rebeneli rebeneli Ez rebenem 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 Vez rebene ki dilşevti bi vehati rebenem Ez rebenem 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 rebenem. Vez rebena dil xeribim.
Ya biz hiç kimseyi sevemeyecek miyiz? Şöyle rahat rahat, günün birinde kaybederiz diye korkmadan sevemeyecek miyiz?
Evet.
Beni öldürmek istiyorsan Beyto.
Kes!
Cevap ver Beyto. Beni öldürmek istiyorsan.
Hem de nasıl?
İyi. O vakit işreti kes de çık dışarı. Evinin önündeyim, yalnız geldim tek başıma.
Bekle. Geliyorum. Çabuk kapıya. Şimdi dönelim. Merak buyurmayın. Endişeye mahal yok.
Gecenin bir vakti ecelin mi geldi Hakkı? Cami duvarı mı sandın burayı?
Zavallısın Beyto. Derdini benimle çözemeyecek kadar aciz ve zavallı.
Zavallı olan sensin. Çünkü öleceksin Hakkı. Ölenler hep zavallıdır.
Ağan ölmüştür. Ben öldürmüşüm. Ama o zavallı değildi. Neden bilirsen Beyto? Çünkü mert adamdı, mert. Biz ağanla teke tek vuruştuk mertçe. Hayatımızda kimseye pusu kurmamışık. Sen kalktın, kadınlara musallat oldun. Kan davası ciddiyet ister Beyto. Onun dahi bir şeref var. Ama sen onu da beceremedin.
Kes sesini.
Bak, teklifim şu. Bu işi aramızda bitirelim. Gebemle teke tek vuruş. Ağan gibi mertçe. Ölürsem boyatlı soyundan kimse davamı gütmeyecek. Ama, ama sen ölürsen sen ikilerde kan davası gütmeyeceksin. Ama dersen ki benim yüreğim buna da yetmez. E o zaman söyle adamlarına basınlar tetige.
Sen bir serserisin Hakkı. Adi bir sokak serserisi. Yaptığın ucuz bir kahramanlık. Aklın sıra gelip bana herkesin yanında meydan okuyacaksın. Ben de bunu namus meselesi yapıp seninle sokak berduşları gibi savaşacağım, öyle mi? Ben bir ağayım. Beyim. Sadece emrederim. Gebermesini istediğim biri varsa söylerim, gebertirler. Ha işte şimdi söylüyorum.
Kimse bir delilik yapmasın. Beyto! Söyle adamlarına indirsinler silahlarını. Hepiniz indirin.
Hayır, kimse indirmeyecek silahını. Adamlarım benden emir alır. Yalnız benden.
Benimkiler de benden.
Denileni yap Beyto. Nefes bile alma. İlk sen ölürsün.
Yalnız olduğunu söylemiştin.
Öyleydi.
Yalnızlıktan kastın bu mu?
Sana kardeşimi öldürme zevkini tattırmayacağım Beyto.
Hayırdır Şehmus? Beyto gecikti. Bir şey mi var?
Ben gidip bir bakayım.
Ne oluyor ki?
Bilmem.
Arabaya geç Hakkı.
Abla!
Ne diyorsam onu yap.
Yapma ağa. Çok kan dökülecek. Telef olacağız.
Karışma sen.
Söyle adamlarına Beyto. Söyle bıraksınlar silahlarını.
Sırası değil. Alıcılar tedirgin oldu. Bir öfke uğruna milyonlarca doları çöpe mi atacağım? Üstelik canından olacaksın.
İndirin silahları, indirin.
Bu iş burada bitmez. Bunu aklınıza iyice sokun. Bilhassa sen Hakkı. Sen!
Sen şunu kafana iyice sok Beyto. Eğer ki boyatlı soyumdan birinin burnu kanarsa... yürürken ayağa takılıp düşerse... ya da ben bundan şüphe edersem... işte o zaman... o zaman kendi pisliğinde boğarım seni. Anladın mı? Boğarım.
Ben diyeceğimi dedim.
Ben de.
Yine görüşeceğiz.
Ne zaman, nerede? Nasıl istersen. Herkes arabalara. Hadi gidelim Hakkı.
Geçmiş olsun Beyto. Ucuz atlatıldı.
Siz kendi işinizle ilgilenin. Bu benim meselem.
Başına bir iş gelir, malları alamazsak o zaman bizim meselemiz olur.
Hayatın fazla gürültülü Beyto. Bu kadar gürültü bilesin, dikkat çeker.
Ne demek istediğimizi anladın mı?
Efer beni gurbetiye beke.